Merhaba arkadaşlar. Bugün Android telefonunuzda veya tabletinizde Streamlabs'i nasıl kullanıldığını göstereceğim. Play Store'a gireceksiniz. Buraya Streamlabs, sonra yükleyeceksiniz. Sonra bir bekle, birazcık bekleyeceğiz. Tamam, geldi. Şimdi böyle bir tane ekran gösterecek. Bu ekranda next yani. Kameranızı gösterebilirsiniz. Veya oyunlarınızı veya kamerayla oyunlarınızı. Ben oyunlarınızı seçeyim. Buradan default, yani normal şeyinizi seçebiliyorsunuz veya custom. Ben default'u seçeceğim. Kamerayı aktifleştirin. Bununla ilgisi yok yani. <clears throat> Hayır. Şimdi böyle bir tane ekran gelecek. Şimdi başlat deyin. İzin ver. Şimdilik Account Settings. Burada YouTube, Twitch midir nedir? Hep bir tanesine bağlatın. Ben buradakine bağlatacağım. Kendi hesabıma. Devam et. İzin ver. Şimdilik login yaptı. Şimdi go live deyin. YouTube <clears throat> Create event. Ben burayı test diyeyim. <clears throat> Thumbnail'ı gerek yok. Oğlum. Hah. Tamam, go live. Ne zaman yapacağınızı göstereceksiniz. Ben şimdi yapacağım. Şimdi azıcık zaman sürer.
Şu anlık olmuyor da tekrar bir tamam. Go live. YouTube. Active ve upcoming. Bunu diyelim. Bunu silip ben test yazacağım. Ondan sonra go live. İşte böyle. Hem de açayım sizin için. Yan. Şimdilik kalalım. A doğru. Chrome'da da açayım ya. Heh. İşte burada görünüyor. Alın.
İşte burada görünüyor.
Teşekkürler izlediğiniz için. Bu size iyi olduysa like atıp abone olun. Bir şey olmadıysa yorumlarda bir söyleyin. Ben de cevaplarım. Bye.